Arkadaşlar merhaba. Bugün T P-Link Tapo P yüz on akım ölçerli akıllı prizi inceleyeceğiz. Akıllı prizimiz gayet minimal tasarımlı bir priz arkadaşlar. Şurada bir açma kapama butonu da var. Manuel olarak da kullanılabiliyor. Tabii ki uygulaması da var akıllı priz olduğu için. Bu akıllı prizimizle neler yapabiliriz? İstersek açma kapama işlemlerini manuel veya Google Asistan vasıtasıyla yapabiliriz. Veya istersek şu saatte açılsın, bu saatte kapansın yapabiliriz. Zamanlayıcı kurabiliriz. Yani işte mesela açtınız bunu, bir saat sonra otomatik olarak kapansın diye bir şeyler yapabilirsiniz. Veya konum algılayarak ben işte şu evin şu çapına girdiğimde ışığı açsın diyebilirsiniz. Hepsini zaten uygulamada göreceğiz arkadaşlar. Şurada bir tuşunun olması manuel olarak açılma ve kapanma açısından gayet iyi olmuş. Biz hemen prizimizi buraya çekelim arkadaşlar. Şöyle yamuk gözükmesin size de. Buraya taktım prizi. Bu şekilde de kabloyu ayarlayalım. Aşağı doğru inmesin. Prizi taktık. Hemen telefonumuzdan da kayda girelim ve kaydı başlattık. Telefonumuzu da buraya koyalım. Ben ekrana yansıtacağım ekran görüntüsünü. Açtık arkadaşlar uygulamayı. Uygulama bu şekilde. Benim üç tane akıllı prizim, bir tane akıllı ampulüm var. Akıllı ampulü de daha sonra inceleyeceğim. Öncelikle şu oda ismini verdiğim şu anda bu üç, üçlü prizin bağlı olduğu priz. Onu o yüzden kapatamıyorum. Balkon dediği ise şu anda şu akıllı priz arkadaşlar. Şimdi bu akıllı prizle neler yapıyoruz? Hemen bir menüsüne girip bakalım. Bakın şu an gördüğünüz gibi açık. Bunu programla dediğinizde şu saatte aç, bu saatte kapa şeklinde programlayabiliyoruz. Şurada sağ alt, üst tarafta artı butonu var. İstersek gün doğumu ve gün batımında açma kapama işlemlerini yaparız. Veya kişisel zamanlama dediğimizde açık gördüğünüz gibi. Hangi günleri seçeceğimiz burada. Her gün veya fark etmez. Haftanın isterseniz bir günü veya iki günü seçin. O size kalmış tamamen kişisel zamanlama. Burada da hangi zaman aralığında açılacak, kapalı dediğimizde de hangi zaman aralığında, hangi zamanda kapanacak diyelim. Mesela sabah sekizde açılsın, akşam onda kapansın diye bir ayar yapabilirsiniz buraya. Ayarladıktan sonra yukarıdan kaydet demeyi unutmuyorsunuz. Şu sağ tarafta zamanlayıcı var. Siz bu zamanlayıcıyı yine açık kapalı şeklinde yapabiliyorsunuz. Şu zamanda aç, bu zamanda kapat diye. Sen diyelim kapattın, bir saat sonra açılsın diyebilirsin veya açtın, bir saat sonra, yarım saat sonra kapansın diye buradan ayar verebilirsin. Uzak modunda ise tatile gittiniz diyelim. Elinizde bir lambeder var. Lambedere bir ampul bağladınız. Ampulü de bu tapoya bağladınız. Rastgele zamanlarda Evin ışığını açıp söndürecektir. Evde birileri varmış gibi bir etki yaratmak için bu da. Tabi bunu siz isterseniz manuelde yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim diğer ayarlara. Kurulumu basit. Zaten uygulama sizi kurulum esnasında yönlendiriyor. İsterseniz ledini hiç yanmayacak şekilde kapatabilirsiniz. Elektrik gidip geldikten sonra bunun son durumu ne olsun? Açık konumundaymış. Ben bunu daha sonra kapalıya çevireceğim. Güç koruması açık. Burada güç koruması dediği de akım koruma dedikleri olay. Cihaz bilgileri, yazılım güncelleme vesaire. Yazılım güncellemesi ilk kurulumda bana geldi. Şimdi şu güç tüketimi ölçüyor dedim ya. Onu şimdi mi dedim ilk defa hatırlamıyorum ama bu cihaz Tapo P yüzden farklı olarak güç ölçümü, akım ölçümü de yapıyor. Tapo P yüzü daha önce incelemiştik. Kartlara koyarım arkadaşlar. Bu tarz cihazların kartlarını koyarım. Ayrıca şu an çalıştıracağım sobanın inceleme, incelemesini de kartlara koyarım. Elektrik sobasını merak edenler oradan bakabilirler. Evet, biz şu an taktık. Şu an çalışıyor. Ancak sobayı çalıştırmadık. Fan modunda, yani soğutma modunda çalıştırdım arkadaşlar. Bakın şurada bir noktacık var. Bunu çektiğinizde bakın şu anda otuz bir watt çekiyormuş gördüğünüz gibi. Bunu ben birinci kademe ısıtma moduna alıyorum şimdi. Şimdi birinci kademe ısıtma modunda şu anda dokuz yüz yetmiş dört watt çekiyor saatte. İkinci kademe ısıtma moduna aldım. Bakın bin sekiz yüz altmış bir watt'a çıktı. Tekrar birinci kademe ısıtma moduna çekiyorum. Çektim şimdi. Yine dokuz yüz yetmiş iki watt'a düştü gördüğünüz gibi. Tekrar fan modu, yani soğutma moduna alıyorum. Yazın kullanılacak mod doksan yedi watt'a ve ardından otuz watt'a düştü. Kapattım cihazı. Gördüğünüz gibi birazdan düşecektir. Onun da değeri bir iki saniye gibi oluyor. Şu an tüketimi bir watt'tan daha az. O da kendi tükettiği değer arkadaşlar. Bakın burada bu ay ben yani Aralık ayında yirmi dokuz kilowatt yakmışım, yirmi dokuz seksen beş. Bugün ise bir nokta on kilowatt tüketmişim. Burada daha fazlaya basınca bu ay kırk altı nokta seksen yedi kuruşluk, yani kırk altı buçuk lira gibi bir şey elektrik tüketimime eklenmiş. Bunu nasıl ayarlıyorsunuz? Son gelen faturanızı tüketiminize bölün arkadaşlar. Kilowatt başına maliyeti bulun ve buraya girin. Bu ay dediğim gibi yirmi dokuz seksen altı, bugün de bir nokta yüz on dört kilowatt yakmışız. Günlük olarak grafikler gördüğünüz gibi burada. Bir geriye gelelim. Aylık olarak grafikler burada. Hangi gün en çok yakılmış gibi. Yıllık olarak da burada ben yeni aldığım için bir buçuk aylık veri gibi bir şey düşünebilirsiniz. Tekrardan günlüğe geçelim. Mesela şöyle sobayı çalıştıralım. Bir de size manuel olarak şuradan bakın kapattım. Kendisinin led ışığı da söndü. Açtım.
Sobayı kapatayım, gürültü yapmasın. Burada led ışıkta yandı. Güzel cihazlar arkadaşlar. Hem telefondan yönetilmesi hem de bilmeyen büyüklerimiz için yandaki tuşla yönetilebilmesi güzel. Tabi uygulamada e, herkeste uygulama yüklü olmayabilir. Uygulamayı bu arada aile bireylerinizle paylaşıyorsunuz. Bir T P-Link hesabı açıyorsunuz. T P-Link Tapo P yüz onun en can alıcı özelliği akım koruması ve içerisinden geçen akımı devamlı ölçebilmesi. Bu yüzden güzel bir cihaz olmuş. Ben bulursam satın aldığım linki koyarım. Genelde Amazon linkleri koyuyorum. Amazon'la herhangi bir anlaşmam yok. Affiliate hesabı değil. Komisyon almıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Abonelik bizim için önemli arkadaşlar. Cihaz hakkında sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara beklerim. Ayrıca Telegram gruplarımıza, Telegram kanallarımıza, sosyal medya hesaplarımıza katılmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Umarım açıklayıcı ve yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.